Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda sizin için çok yararlı olacağını düşündüğüm bir video çekeceğim. Bu video ne olacak? Biliyorsunuz arkadaşlar, EU4 bir harita oyunu aslında. Bir harita var ve orayı haritanın üzerindeki askerlerle boyamaya çalışıyorsunuz. Kendi ülkenizin rengiyle. Peki bu haritada ne önemli olan arkadaşlar şu. Bakın bir sürü harita var. Bir sürü harita var. Şöyle görebileceğiniz gibi. Ve bunların hepsi apayrı özelliklere sahip. Ve EU4 çok detaylı bir oyun olduğu için bu detayların, bu haritaların hepsinin ama hepsinin önemi var. Şu climate büyük ihtimalle hiçbiriniz kullanmıyorsunuz. Ama bunun bile önemi var yani arkadaşlar. Bu bile sizin supply limitinizi hesaplıyor. Yani hatta bazen development cost'a bile yarıyor. Weather mesela, hava durumu, siege'lerde, kuşatmalarda işe yarıyor. Tabi bu kadar detaya inmeyeceğim. Size genel olarak önemli olanlardan bahsedeceğim. Bence kesinlikle kullanmanız gereken ve benim en çok kullandıklarım. Hatta onları da şöyle şuraya koyuyorum. İsterseniz önce şu harita diziminden bahsedeyim. Arkadaşlar genelde şöyle geliyor olması lazım size haritanın. Burada isterseniz sağ tuşa basarsanız, farenin sağ tuşuna basarsanız arkadaşlar buraya ekleme yapıyorsunuz. Peki ekleme ne oluyor? Mesela arkadaşlar bakın kısa yol tuşu W diyor, görüyor musunuz şurada W. Ben W'ye bastığım zaman normal siyasi harita. Bu arada EU4'ü bu haritayla kullanıyorsunuz genelde. Bir kere daha bastığınız zaman bu benim buraya koyduğum harita. Siz ne istiyorsanız oraya koyun. Burada add another map mod diyor. Veya eklediğiniz modu buradan çıkartabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Her neyse ben şimdi isterseniz size tek tek, tek tek dediğim bu arada en önemli 7-8 tanesini anlatıp bırakacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle az önce göstermişken anlatayım. State Edicts. Bu State Edicts ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu çok önemli ve ben fark ettiyseniz W'me koyuyorum, W'nin arkasına. Çünkü sebebi şu. Biliyorsunuz abi bu oyun artık State Edict'ler hani hem çok önemli hem de şu development verme olayı çok önemli artık. Ve bu development verme olayından dolayı arkadaşlar mesela buraya development basmam gerekiyor. İşte monarch point'lerim var. Böyle basıyorum, tamam mı? Bastıktan sonra daha buraya basmayacağım ben. Development olayım bitti. Şimdi buradan kaldıramıyorum. Çünkü bir sene beklemeniz lazım yeni bir edict vermeniz için veya kaldırmanız için. Bir sene boyunca böyle mi bekleyeceğim? Hayır tabii ki de oyuna geri dönüyorum. Bir sene sonra unutuyorum. Ne yapacağım? Bunun şuradan bakma yolu var. Şöyle göstereyim size state edict'lerini. Buradan bakma yolu var ama ben bununla uğraşamam ki her sene. Sadece bakın ufak bir W tuşuna bastığım zaman nerede açık kaldığını görüyorum. Zaten benim multi videolarımı izliyorsanız çok fazla görüyorsunuzdur. Ben bu haritayı kullanıyorum. No edict yapıyorum. Boşu boşuna para kaybetmemiş oluyorum bu şekilde. Veya arkadaşlar mesela genelde şey açık oluyor.
Protect Trade açık oluyor. Mesela Protect Trade açık olduğu zaman da böyle bakıyorsunuz. Veya Defensive Edict var ve bunların hepsinin ayrı ayrı renkleri var. Artık siz de benim gibi bu haritayı çok sık kullanırsanız neyin ne olduğunu, mesela şu sarının Development, Trade bu olduğunu, bunun Defensive olduğunu anlayacaksınız zaten. Hani çok çok işinize yarayacağına %100 eminim. Kesinlikle bu State Edicts'i koymanız lazım. Sonra direkt sırasıyla gidin. Benim Q'da normal terrain var. Bunu hiç kullanmıyorum aslında. Ve ya hiç de sevmediğim bir harita. Ama bunun hemen arkasındaki haritaya hastasıyım abi. Simple Terrain. Ya bunsuz EU4 oynayamazsınız. Özellikle multiplayer'ı hiç oynayamazsınız. Neden? Basalım abi, ne varmış. Şimdi arkadaşlar bu ne diye soracaksınız. Farklı farklı renkler var. Gördüğünüz gibi zaten tahmin ediyorsunuzdur. Bu siyah olanlar, kahverengiye yakın siyah olanlar dağ oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz şeyler grassland oluyor. Biraz daha sarı olanlar farmlands oluyor. Ormanlar var. İşte ağaçlık alan var, drylands var. Bunların hepsini çok basit bir şekilde ezberleyeceksiniz zaten. Ve bu şekilde nereye development basılır, neresi alınır bunları çok rahat göreceksiniz. Ama bundan daha önemlisi var arkadaşlar. Mesela şimdi ben bu topraktayım, bu toprağa geçeceğim. Şimdi haritadan baktığın zaman veya şu topraktan şu toprağa bak. Burada da dağ var, burada da dağ var. Şimdi hangisinde dağ var bilmiyorum. Hatta buna bile bağlı. Şimdi bak, bir tane dağ var şurada değil mi? Bir çıkıntı var. Şimdi EU4'teyim, ben bunu görüyorum. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne yapacağız abi? Hatta net görün diye direkt Naples'tan göstereyim. Bakın. Burası hangisinde dağ var? Bilmiyorsun. Şimdi benim ordum burada mesela. Şöyle getirelim şu orduyu şuraya. Şimdi arkadaşlar multiplayer oynuyorsunuz, tamam mı? Buraya ordunuzu getirdiniz. Bakın yürüdüm. Şimdi ben Ancona'ya geçeceğim mesela. Abi geçeceğim de burada dağ mı var bilmiyorum. Bazen buraya basmayı üşeniyorsunuz. Veya atıyorum buraya bastığınız zaman grafik modunuz bu arada iyi değilse burayı göremezsiniz. Size hatta harita şu bile çıkmaz. Abi göremiyorsun, bakamıyorsun. Ne yapacaksın? Çok hızlı bir şekilde şunu yapacaksın. Ne yapacaksın? Aa bak, benim durduğum toprak dağymış. Bunun durduğu toprak grassland'miş. Bunun durduğu toprak hills'miş. Neydi abi? Hills'te -1 yiyorduk. Burada -2 yiyorduk. Burada 0'da. Bu arada bunları nereden bileceğim diyorsanız da şöyle bakabilirsiniz. -1, -2 zaten hepsinin üstünde yazıyor. Her neyse bakıyorsunuz ya burası grassland. O zaman geç. Burası hills mi? Hills'a geçme. Veya buradaki adam diyor ki tamam burası dağymış diyor. Hemen hızlıca multide bakıyor ve geçmiyor. Ama arkadaşlar multide en çok kullanıldığı yönünü söyleyeyim size. Bu dağ olayı çok kullanılıyor çünkü hangi toprağın dağ olup olmadığını. Ya tabii ben mesela çok aşina olduğum için çoğunu biliyorum ama hala bilmediğim bir sürü toprak var. Dağ mıydı, hills miydi, -1 miydi, -2 miydi diye baktım. Her neyse bir önemli husus da şu arkadaşlar. Bakın fark ettiniz mi?
Normal haritada nehirleri görmek çok zor abi. Gerçekten çok zor. Nehir olmayan yerde nehir varmış gibi gösteriyor. Yani nehirin olup olmadığını gerçekten anlayamıyorsun. Ne yapacaksın bu koşulda? Hemen bu haritayı açacaksın. Bu haritada her şey çok net abi. Sana ne diyor abi? Bak mesela şurada, şu topraktan, şu toprakta olduğumuz var. Hatta direkt Napolyon örnek verelim. Şimdi ben Bari toprağındayım, tamam mı? Şu Kapitanata'dan da söyleyemedim ama Kapitanata'dan da bir tane adam gelecek değil mi? Şimdi buradaki adam düşünüyor abi. Benim ordum burada diyelim. Düşünüyorum. Hatta direkt Abruzzi'den şu Molise'ye düşünelim. Bak benim ordum burada. Şimdi dağa gideceğim. Eksi 2 yiyeceğim. Ama nehir var mı? Çünkü görüyorsunuz nehir de çok önemli. Eksi 1 veriyor size. Nehire bakamıyorum abi. Bakamıyorum, göremiyorum. Bu kadar detaya inemiyorum. Bak simple. Gördün mü? Simple. Zaten haritanın adı bu. Simple terrain. Hemen böyle geçeceksin. Geçtiğinde eksi yiyor. Ha, bu çok işinize yarar mı? Çok işinize yarar abi. Kesinlikle yarar. Onun dışında birkaç detaydan daha bahsedeceğim. Mesela arkadaşlar ben şu toprakta olduğumu düşünelim. Şu ordumu götüreyim şu toprağa, tamam mı? Şu toprakta oturayım. Şimdi ne önemli abi diyeceksiniz. Arkadaşlar şu çok önemli. Şimdi ben bu topraktayım değil mi? Düşman bana saldırıyor. Nereden saldırsın düşman bana? Düşman bana Salerno'dan saldırsın. Şimdi Salerno'dan saldırdı bizim birliklerimiz diyelim. Hatta aynen biz Salerno ve Lusania'da olalım. Naples'ta düşmanımız olsun saldıralım. Şimdi Salerno'dan saldırdım ben. Ne? Salerno eksi 2 olduğu için eksi 2 yedim. Çok güzel. Eksi 2'yi göze aldım, savaşıyorum ben. Çünkü buradan destek alacağım. Şimdi burada önemli olan şu arkadaşlar. Lusania'daki desteğiniz eğer şuradan direkt Lusania'dan giderse eksi 1 yiyecek. Çünkü nehir geçiyor. Ama Salerno'dan giderse bakın Lusania'daki ordu direkt böyle gitmek yerine bak şuraya alalım orduyu da göstereyim size. Bak şimdi. Direkt buraya giderse eksi 1 yiyecek. Ama şuraya gidip şuraya giderse, bu arada bu hareket nasıl yapılıyor diye soranları da bilmiyorsanız eğer, gideceği yere önce tıklıyorsunuz. Daha sonra gideceği yere çifte basıyorsunuz. Direkt buraya tıklarsanız en kısa yoldan götürür size. Her neyse. Önce abi buraya, sonra buraya götürüyorsunuz. Bunlar multiplayer'da özellikle savaşın kaderini değiştirir bu harita modu. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Simple Terrain, hatta direkt Q'ya koyun bence de. Şimdi arkadaşlar burada diplomasi modu var. Bunu zaten anlatmayacağım. Birçoğunuz biliyordur yani. Diplomasi modu oyunun en güzel modlarından birisi. Bunu da benim genel olarak kullanma şeklim ya ally'ları görmek oluyor ya da kimle savaştığımı bazen göremiyorum abi. Küçük devletlerle savaşıyorum. Şöyle diplomatik modu alıp bakabiliyorum şöyle. Şimdi size ne anlatacağım? Benim burada R tuşummuş. R tuşumla arkaya koyduğum bir harita Supply Limit. Ben bu haritayı niye alıyorum? Bu da genelde multiplayer için ama multiplayer dışında da kullanabilirsiniz. Bu çok gerekli mi? Bence değil. Ama yine de bilmenizi düşündüğüm bir harita. Neden?
Bu haritayı sayesinde abi bak, bu haritayı açtığın zaman dostum, tamam mı? Ordun nerelerde kalabilir, ordun nerelerde kalamaz bunu gösteriyor. Görüyor musun? Bak sarı renk, yeşil renkler, kırmızı renk, sarı renk. Burada hemen ordunu o bölgelere götürüyorsun. Şu an bu ordu 10K olduğu için net bir şekilde anlatamıyorum size. Ama detaylı bir şekilde hani atıyorum multiplayer oynuyorsunuz ve atıyorum 40K ordunuz var. Götürecek yer bulamıyorsunuz. En güzel supply limit nerede? Ve tek tek bakmaktansa abi şöyle orduyu getirip farenin üstüne getirip bak. 18, 34, işte 14, 33, 26 tek tek bakmaktansa direkt şu haritayı aç bak. Bu arada eğer orduyu seçip haritayı açarsanız bu şekilde ordunuzun gidebileceği yerleri gösteriyor. Ordunuzu seçmezseniz arkadaşlar direkt size burada renk olarak gösteriyor. Yeşil olanlar ne kadar yeşilse o kadar çok asker kaldırabiliyor. Ne kadar kırmızıysa da o kadar az asker kaldırabiliyor. Mesela burası kırmızı olduğu için 8. Burası da atıyorum neresi olsun? Şurası da yeşil olduğu için 34. Anladınız mı? Mevzu bu kadar basit aslında. Ha bu arada soracak olursanız supply limitler değişiyor bazen. Mesela şu an kış olduğu için şu an supply limitler az. Yazın mesela genel olarak bütün dünyada artıyor. Tropikal iklime göre. Ya bu detaylara da bakarsınız ama hani açık açık söyleyeyim. Bu kadar detaylı hiç kimsenin baktığını düşünmüyorum ben. Şimdi arkadaşlar gelelim benim şuradaki olayıma. Bu teknoloji, bu çoğunuzda vardır. Çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Ben bunu niye kullanıyorum diye soracaksınız arkadaşlar. Ya tek kullanma amacım genel olarak şu. Teknolojide geriysem bu haritayı açıyorum. En yeşil olan kimse ona Spy Network yolluyorum. Ne oluyordu? Ben size daha önce söylemiştim. 7. teknoloji olması lazım diplomatikte. Geçtiğiniz zaman eğer sizden daha ileride teknoloji bir ülkede Spy Network'ünüz varsa o kadar indirim alıyorsunuz teknolojinize oranla. Hani onu kullanmak için yapıyorum ama benim bahsedeceğim harita tabii ki de teknoloji haritası değil. Benim size bahsedeceğim harita hemen teknolojinin arkasındaki Forts haritası. Peki bu Forts haritası ne oluyor? Arkadaşlar bu tamamen şu oluyor. Yine multiplayer'dasınız veya single player'dasınız. Özellikle multiplayer'dasınız. Şimdi bir kendinize bir strateji yapacaksınız. Abi ben nereye yürüyeyim, nereden gireyim, nereden çıkayım vesaire vesaire düşüneceksiniz. Ne yapacaksınız? Mesela Fransa oynadığımı düşüneyim, tamam mı? Haritayı açıyorum. Haritayı açtım. Bakıyorum. Ben Kastil'e saldıracağım. Nereden saldırayım? Bak burada kale var. Şimdi arkadaşlar kale için direkt toprağa tıklamanız lazım. Ya da bu haritayı kullanmanız lazım. Hangisi daha kolay? Tabii ki de bu harita daha kolay. Bakıyorum. Burada bir tane kalesi var. Burada da bir tane kalesi var. Daha sonra burada Valencia var. Ya burası tam da bize uygun bir yer değil diyorsun. Ne yapıyorsun? Navarra'ya bakıyorsun.
Bak burada bir kale var. Burada da bir kale var. Burada da bir kale var. Ama burası grassland ve şunlardan bir tanesi dağ, bir tanesi hills. İkisi de kötü diyorsun. Buradan girmeyelim, buradan bekleyelim diyorsun. Veya diyorsun ki ikisi de kötü ama burası daha iyi gibi sanki deyip buradan giriyorsun. Yani bu stratejileri yapıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok önemli hepsi. Veya bakıyorsun işte bunun başkentinde kale var mı? Fort level 1 diyor. Fort level 2 diyor. Fort level 1 diyor. Fort level 1 diyor. Fort level 2 diyor. Peki bunlar ne oluyor? Fort level 3 oluyor. Şimdi arkadaşlar bunlar da renkten zaten anlıyorsunuz. Bakın bir level en açık mavi oluyor. Peki ne demek oluyor? Bu bildiğiniz bir tane kale var burada abi. Ve bu kalede ne oluyor arkadaşlar? Söyleyeyim size, başkent oluyor. Başkentle kale farklı şeyler. Bakın her ülkenin başkenti otomatikmen bir kaledir. Ama kaleden daha az garnizon bulundur ve daha kolay düşülür. Neden? Çünkü level 1 bunlar. Level 1 olarak kabul ediliyor. Level 2 kalelerimiz ne peki? Level 2 kalelerimiz de şu. Direkt oyunun başında size gelen kale başkentten biraz daha iyidir ama hani çok da dayanıklı değildir. Yine top olmadan çok zor düşürülen kalelerdir. Peki level 3 ne oluyor? Level 3 1 ile 2'nin birleşimi. Hem başkentse o toprak, mesela Londra, Londra hem başkent hem de üstte kale var. Level 3 sayılıyor. Veya bakalım burada Roma var. Level 3 sayılıyor. Genova level 3 sayılıyor. Özellikle bu oyunun başında çok önemli. Neden? Çünkü level 3 kalelere 9 birimlik asker gerekiyor. Ve 9 birimlik askeriniz yoksa o savaşa hiç girmeyin arkadaşlar. Ve mesela Candar'a gireceksiniz. Trabzon'sunuz, Candar'a gireceksiniz. 9K çıkartamıyorsun ama bakman lazım. Savaş açıyorsun öyle. Diyorsundur ki sadece burada başkent vardır. Hayır, yoktur. Bak. Bu şekilde yine Fort Level haritası. Ya bence %100 yararlı bir harita. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle arkadaşlar kültür haritası var. Bu kültür haritasından bahsetmeyeceğim. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Sadece böyle tıkladığınız zaman kendi kültür ailenizi görebiliyorsunuz. O çok güzel oluyor. İmparatorluk kursam mı kurmasam mı, nereye state yapsam yapmasam onu ayırt edebiliyorsunuz. Genelde zaten regions regions ayırıyor. Ama hani farklılıklar oluyor. Mesela Almanya tek bir kültür. North Germany, South Germany diye ayrılmıyor. Her neyse arkadaşlar, ben bu haritadan bahsetmeyeceğim. Benim şu an bahsedeceğim harita şu Devastation haritası. Şu an bu Devastation net bir şekilde görünmüyor. Ama sadece bazı yerler kırmızı, onu da anlatayım size arkadaşlar. Bu kırmızı Devastation haritası şu. Oyunda birçok kişinin bilmediği bir şey arkadaşlar Devastation. Devastation şu oluyor. Bakın buradaki, şimdi arkadaşlar şöyle baştan mantıklı bir şekilde anlatıyorum size. Tarihi düşündüğünüz zaman genelde hiçbir ordu evini savunmasız bırakıp savaşa gitmez.
Bu nettir. Niye? Çünkü evini bıraktığı zaman düşman orayı işgal ettiği zaman bir zarar veriyor. EU4'teki oyuncular sanıyorlar ki evini boş bıraktığı zaman ülkesinde böyle AI gelip böyle Carpet Siege yaptığı zaman veya multiplayer'da rakip böyle Carpet Siege yaptığı zaman hiçbir şey kaybetmiyor sanıyor. Ama kaybediyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok şey kaybediyorsunuz ki Devastation sizi mahveder. Devastation'ı buradan görebilirsiniz. Şu anki modifier'ları bu kadar az. Ama arkadaşlar bu Devastation'ı full yaptığınız zaman topraktan hiçbir şey alamıyorsunuz. Neredeyse bakın hiçbir şey alamıyorsunuz. Ülkeniz mahvoluyor. Mesela büyük bir savaştan çıktığınız zaman ülke ekonomisi yarı yarıya, manpower'ınız yarı yarıya düşebilir. Çünkü Devastation yemişsinizdir full. Ayrıyetten bu haritanın güzel bir yanı da şu arkadaşlar. Şimdi savaş olduğu zaman ne oluyor? Buraya Devastation geliyor işgal edildiği zaman. Ama savaş olmadığı zaman da refahlık geliyor oraya. Nasıl yani? Mesela bakalım şu state'e veya direkt şu merkez Ankara state'ine bakarım. Ankara. Osmanlı burayı koruyor. 3 toprağı var zaten. Hiçbir asker sokmuyor buraya. İşgal edilmiyor burası. Yıllar geçtikçe şuradaki değer artıyor. Bu arada bu her ay artabilir. Genelde her ay artıyor ama bazen 2 ayda bir, 3 ayda bir artıyor. Bu tamamen şans. Her neyse. Ha bu arada beni görmüşsünüzdür. Genelde bir stability tutmaya çalışıyorum ülkeyi. Bunun da sebebi siz eğer ülkenizi bir stability'de tutarsanız, hatta stability verelim hemen şuraya. Bakın şu an 0 stability'deki şeylerini göreceksiniz diyeceğim ama göremiyorsunuz çünkü yok. Pozitif stability'ye geçtiğiniz zaman da arkadaşlar size bir sürü güzel buff veriyor ama onun dışında şuradaki prosperity'nizin artışını hızlandırıyor. Pozitif stability'niz bu çok önemli. Peki bu prosperity full olduğunda ne oluyor? Bakın full olana kadar beklemeniz lazım verimi almak için. Full olduğunda da şuradaki buff'ları alıyorsunuz. Monthly Autonomy Change bu çok önemli. Çünkü otonomi bölgeden aldığınız para ve manpower'a bağlı. Crownland'inizi satıyorsanız eğer bu çok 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 önemli. Ayrıca Local Goods Produced Modifier artı 25. Arkadaşlar bu o topraktan kazandığınız parayı %25 arttırıyoruz demek. Bu çok büyük bir para olabilir bu arada. Topraktan toprağa değişir ama her toprakta %25 artı aldığınızı düşünün. Ve en önemlisi de oyuncuların en çok kullandığı Local Development Cost eksi 10. Arkadaşlar o kadar çok buradan Development Cost geliyor ki. Yani insanlar artık bunu engellemek için modlar yapıyor. Prosperity'den Development Cost vermeyecek kadar. Çünkü bu çok güçlü bir şey. O yüzden Devastation haritasında kullanabilirsiniz. Bu harita sayesinde nerelerin savaşta işgal edildiğini falan görebilirsiniz. Ha bu arada burayın neden kırmızı olduğunu soracaksanız da korsanlar yağmaladığında yine prosperity'niz gidiyor. Arkadaşlar son iki haritamıza gelelim. Şöyle Goods Produced haritası, Trade Goods haritası pardon. Trade Goods haritası çok kısa bahsedeceğim. Bu nerede değerli eşya olup olmadığını görebileceğiniz bir harita. Bu arada herhangi bir tıkladığınız zaman üretim yerine mesela dünyadaki altınları görmek istiyorsanız bir tane altına tıklamanız yeterli. Diğer altınları görüyorsunuz. Veya atıyorum arkadaşlar burada mesela bu cloth değerli bir şey.
Bu cloud'ların nerede olduğuna bakıyorsunuz. Aa, buradaymış. Bu toprakları yiyeyim diyorsunuz mesela. Atıyorum bu üzümden o kadar verim alamıyorsunuz. Veya atıyorum şöyle inekten o kadar verim alamıyorsunuz. Bu toprakları almak istemeyebilirsiniz. Ben burayı büyümeyeceğim diyebilirsiniz. Toprak alırken bunlara dikkat edebilirsiniz. Çünkü bu ekonomik olarak size çok katkı sağlayacak. Mesela İstanbul'da glass var. Ben nerede alabilirim diye bakabilirsiniz. Bunlar da pahalı. Ben bu haritayı aşırı kullanıyorum. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle koloni yapıyorsanız, sömürge yapıyorsanız çok işinize yarayacaktır. Haberiniz olsun. Ve şimdi gelelim arkadaşlar son haritamıza. Bu haritamızın adı da Trade Value. Trade Value ne oluyor? Trade Value'yu çok basitçe anlatacağım size. Çünkü basit bir harita ve hani kullanabileceğiniz bir harita. Ha, aklınızda bulunsun, böyle bir harita var haritası bu. Arkadaşlar bu o toprakta, bu daha doğrusu şöyle, ülkelerin bazı toprakları çok değerli oluyor. Bazı şehirler çok değerli oluyor. Mesela İstanbul Boğazı çok değerli bir boğaz gibi düşünün. Hani böyle topraklar oluyor bazen. O toprakları anlatan harita bu. Ülkelerin en değerli yerleri ve bunların rengi değiştikçe önemi değişiyor. Mesela kırmızılara baktığımız zaman aşağı yukarı çok ucuzlar, görüyorsunuz değil mi? Ama siyah renge geçtiğimiz zaman bir fiyat artışı oluyor. Bakın 3'ten başlıyor. Şöyle dikkat ederseniz gördüğünüz gibi 3'ten başlıyor. Sonra arkadaşlar sarıya geçiyorsunuz. Sarı 5.64 veriyor ve bu her yerde değişebilir. Bakın mesela burada 5 veriyor. Burada 5.71 veriyor ama İtalya'da daha fazladır. 5.39, 8.64, 6.93, 5.28 ve 5.06. Daha sonra da arkadaşlar böyle yemyeşil yerler var. Bunlardan bir tanesi Dallas Kogen, o yüzden göstermek istiyorum. 18.77. Harika bir sayı değil mi? Neden peki bu 18.77 kadar değerli bu toprak? Mesela arkadaşlar bu haritayı neden kullanıyorum biliyor musunuz? Dallas Kogen'i ya deneyimli oyuncular biliyordur. İsveç rehberimi izlediyseniz de biliyorsunuzdur. Genelde anlatıyorum. Norveç rehberimde de anlattım. Burada arkadaşlar şu copper var ama copper'dan daha önemlisi bu toprağın buff'ları var. Bu buff'lar sayesinde bu topraktan çok fazla kazanıyorsunuz. Zaten artı 5 dediği için 5 ile çarpacaksınız bunu. 15 oluyor. Bir de ekstra buff'ları var. Bunun 6 ile çarpacağınız için 18 oluyor. Yani trade value'yu oradan da hesaplayabilirsiniz. 18.77. Bu toprak arkadaşlar çok önemli. Nesiniz? Mesela Norveç olarak oynuyorsunuz. Norveç'siniz. İsveç'te savaştasınız. Hangi toprak değerli? Abi ben bilmiyorum ya. Beni uğraştırmayın diyorsun. Bir toprak alacağım. Hangisini alayım? Bakıyorum bu haritaya. Şöyle götüreyim fareyi yapıyorsun. En değeri, aa bu çok değerliymiş deyip bunu alıyorsun ve gidiyorsun. Çünkü zaten War Score'a baktığın zaman bak bu 9 War Score'a etkiliyor.
Bu ne kadar ekliyor? Bu da 9 etkiliyor. Peki bu ne kadar para veriyor? 1 duka veriyor. Bu 18 duka veriyor. Yani arkadaşlar anlamışsınızdır herhalde. Bak mesela bu 7 war score tutuyor. Kaç para veriyor? 0.42. Bu 9 war score tutuyor. 18.77. Aynı war score'a neden kazıklanasınız ki? Bu harita o yüzden çok önemli. Yani hani size kalmış ama bir ülkenin ekonomisinin nereden geldiğini kolayca görebilirsiniz. Mesela bunu kullanan bir adam der ki abi Fransa'nın ekonomisi kuzeyden geliyor. Orta Fransa çok kötü. Güney Fransa yine idare eder. Mesela İtalya'ya bakayım diyor. İtalya'nın kuzeyi çok güzel, güneyi kötüymüş diyor. Osmanlı'ya bakayım diyor. Balkanlar yine idare eder de Anadolu biraz kötüymüş diyor. Yani bu şekilde kullanabileceğiniz bir harita. Videoyu umarım uzatmamışımdır. Umarım yararlı bir video almıştır. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, bir sürü harita da var oyunda. Ben şimdi hepsini tek tek size anlatamam. Büyük ihtimalle çoğunu biliyorsunuzdur zaten. Ben bilmediğiniz varsa falan diye yapmak istedim, anlatmak istedim. Bu arada burada Great Projects'leri gösteren bir haritada eklendi oyuna. Şu an ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama eskiden yoktu mesela. Buradan rahatça böyle hangi monument var, hangi monument yok onu görebiliyorsunuz. Göstereyim size. Mesela buralarda monumentlar var. İstanbul'da Ayasofya var. İşte burada Menteşe'de Halikarnas, Museum of Halikarnas var. Yani bunların hepsini tek tek inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Artık bu haritada geldi. Yani haritalar gitgide artacak. Azalmayacaklar. Her neyse videoyu burada bitirelim isterseniz. Buraya kadar videoyu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz de like atıp destek olabilirsiniz. Videoyu daha fazla kişinin izlemesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın.